Antalya Havalimanı'ndan hepinize merhabalar. Antalya Havalimanı ülkemizdeki en yoğun meydanlardan birisi. Zaten böyleydi geçmişti ama tekrar eski günlerini yakaladı, hatta geçti diyebiliriz. Burada bugün operasyonun sahne arkasında neler oluyor? Sizle beraber onlara şahit olacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden sizlerden kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederek ben ilk durağıma doğru yola çıkıyorum. Hepinize iyi seyirler. Şimdi follow me yapmaya gidiyorduk ama bak ne gördük. Vallahi arkadaş çok dikkatli. Pistte yabancı misafirlerimiz vardı. Şimdi sürekli zaten pilotlar da rapor ediyor eğer pistin üstünde bir şey görürse. Ama anladığım kadarıyla arkadaşlar mesleki tecrübeleri gereği gözleri sürekli yabancı madde arıyor herhalde. Buldukları yabancı maddeleri de anında pistin dışına atıyorlar. Pistte yabancı maddeye asla izin yok. Şimdi bir uçağa follow me hizmeti verilmesi lazımmış. Doğu pistindeydik. Orta piste, center pistine doğru gidiyoruz. Apronun üzerinde Hummalı bir çalışma devam ediyor. Şimdi arkamda Corendon Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçağı var. Bu şimdi henüz yanaştı buraya ve yolcularının bagajları inecek. Burada bir sonraki seferi için, yani bir saat sonra herhalde maksimum, diğer yolcuların bagajları gelmiş durumda. Yani bunlar da yüklenecek. Uçağın içi temizleniyor bir taraftan ve daha sonrasında da bu uçak sefere gidecek.
Sen ne ara artist oldun?
Hayda!
Hep izliyorum seni YouTube'da.
Sen ne ara pilot oldun ya? <laughs>
Sen, sen artist olurken ben de pilot oldum işte.
Hakikaten mi ya?
Evet.
Vallahi mı? Beni kandırmıyorsun.
İnan, adam inanmadı ya.
Ah.
Gör on, on iki on üç yıl öncesinden arkadaşım.
Çok eski model araba arkadaşım.
Ya.
Arkadaşlar, çok eski arkadaşımı gördüm. Kartal kaptanım. Vay be. Teşekkür ederim. Nereye uçuş?
Ee, uçuşumuz Londra, Gatwick.
Londra Gatwick'e size emniyetli uçuşlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çekimler size de.
Görüşmek üzere. Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz ama Max. Şu kıvrımlı motorun arkası tarafı gayet estetik duruyor. Onu bir göstermek istedim ama esas Max deyince mevzu burada. Gel. Kanadın kıvrık ucu. Artık Max'ler çoğaldı. Corendon'un uçakları başta olmak üzere ve de diğer hava yollarından da geliyor. Temizlik ekibimiz de bu arada uçağa girmek için bekliyor. Şimdi Antalya Havalimanı'ndayız. Burası için konuşacağım. Mesela İstanbul Havalimanı'nda rekor üzerine rekor kırıyor. Bu rekorların kırılmasında buradaki bütün herkesin adeta bir orkestranın enstrümanları gibi uyum içinde çalışması gerekiyor. Yani hava trafik kontrolöründen buradaki yerdeki bagaj yükleyen personele veyahut da pistin temizliğinden, güvenliğinden sorumlu olan devlet hava meydanları çalışanına kadar herkes burada uyum içinde çalışıyor ki buradaki uçaklar sorunsuz şekilde geliyor gidiyor. Evet, bu Boeing yedi yüz otuz yedi MAX az sonra hazırlıklarını tamamlayıp Londra'ya doğru yola çıkacak. Farklı bir yere gidiyorum şimdi. Şimdi Antalya e, Havalimanı'nın kulesindeyiz. Tabii ki burası çok yoğun bir şekilde çalışıyor. E, bin kırk dokuz yanlış hatırlamıyorsam rekor kırdı hatta en son. Şimdi buradan kısaca bahsetmem gerekirse size, çok da yüksek sesle konuşamıyorum burada, beni kovmasınlar diye. Burası iniş yapan ve kalkış yapan uçaklara e, bakıyor. Bu taraf delivery masası ve hemen arkamızda ground control var. Yani Ground frekansımız ne iş yapıyor? Şöyle söyleyeyim. Uçağımız yolcusunu aldı. Artık çıkmak istiyor. Motor çalıştırmak için, pushback için, e, taksi yapmak için, bunların hepsi için buradan izin alması gerekiyor. Şimdi kulede bu masalardan birkaç tane var. Birbirinin kopyası gibi düşünebiliriz ama farklı insanlar tarafından kullanılıyor. Aynı anda kullanılabiliyor. Hatta e, aldığım bilgiye göre bir kule mesela sadece iniş izni verirken diğer kule masası e, kalkış izni verebiliyor. Yani yoğunluğa göre değişiyor ve burada on dört kişilik ekipler halinde vardiyalı olarak çalışılıyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Antalya Havalimanı, buradaki uçaklar tabii ki zaten sorumluluğu altında bu kulenin. Ama diyelim ki buradan kalktı İstanbul'a gidecek uçağımız. O zaman belli bir yere kadar bu kule ya da Antalya yaklaşma frekansı kontrol ediyor. Daha sonrasında da bütün uçakları havadaki kontrol eden artık tek bir yetkili yer var. O da Hava Trafik Kontrol Merkezi. H T K M diye geçiyor. Orası kontrol ediyor. Diyelim ki buradan kalktınız İstanbul'a gideceksiniz. Antalya Hava Trafik Kontrol Merkezi, daha sonrasında İstanbul yaklaşma, İstanbul Kule iniş izni için, indikten sonra da İstanbul Ground e, frekansı park etmek için. Yine oradaki çalışmada benzer, e, onu da sizlere bir gün gösteririm eğer fırsat olursa. Evet, buradaki çalışmalar gördüğümüz gibi bu şekilde devam ediyor. Bak bir uçağımız kalkış yapıyor. Lensin yeterse çek. Havalimanları hem gece hem gündüz yoğunsa eğer bu ışıklandırma ekrana ne kadar yansıyor bilmiyorum. Çok hayati bir hal alıyor. Çünkü pilotların gözü oluyor. Dolayısıyla buradaki bütün ışıkların yedi gün yirmi dört saat faal durumda olması lazım. Şimdi bu ışıklar belirli standartlara göre ölçümleniyor ve de ölçümden eğer sağlıklı bir şekilde çıkarsa piste takılmaya hak kazanıyor. Bunun için de özel bir ölçüm tekniği var. Yani fotometrik ölçümü diyorlar buna. Şimdi mesela burada bir ışığımız maalesef hayata küsmüş ve çalışmıyor. Bunu değiştirecek e, Devlet Hava Meydanları elektrik ekibi gelecek. Aynı zamanda bu elektrik ekibi meydandaki seyir sefer ve pistle alakalı bütün elektrikten sorumlu. Yani localizer'dan N D B'ye kadar, pistteki aydınlatmadan trafik kontrol kulesindeki alet edevata kadar her şeyden sorumlular. Şimdi gelip değiştirecekler.
Şimdi arkamdaki ışıklar meşhur papi ışıkları. Yani neden meşhur? Çünkü pilotlar piste yaklaştığı zaman, yaklaşırken her şeyden daha çok aslında bu ışıklara biraz güvenirler. Havalimanına yaklaşıyorsanız ve bu dört tane ışığın iki tanesini kırmızı, iki tanesini beyaz görüyorsanız bu size havalimanının pistine doğru bir açıyla yaklaştığını gösteriyor. Şimdi buradaki ışıklar içlerinde ikişer tane ampul barındırıyor. Yani bir ampulü bozulduğu zaman diğeri çalışıyor. Ve de buradaki dört ışık tamamen bozulsa bile pistin diğer tarafında bu dördünün yedeği var. Operasyon diğer tarafta tüm hızıyla devam ederken arkamda gördüğünüz alanda da bir inşaat çalışması tüm hızıyla devam ediyor. Ama buradaki inşaat çalışması operasyonu, yani uçakların inişini kalkışını etkilemiyor. yedi gün yirmi dört saat sürmesine rağmen oradaki trafikle hiçbir alakası yok. Burada çok büyük bir alan var. Yani Antalya Havalimanı zaten büyük bir havalimanı. Bildiğiniz gibi İstanbul Havalimanı'ndan sonra ülkemizdeki en yoğun ikinci meydan. Ve de buradaki yapılar da bittiği zaman ben burası ne hale gelecek açıkçası tahmin edemiyorum. Ama bittiği zaman da gelip çekmek istiyorum. İnşaatı da size göstermek istedim. Evet, Antalya Havalimanı'ndan bu videodan bugünlük benden bu kadar. Ee, Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ne bizlere bu videoyu çekme şansı verdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek havacılıkla kalın.